Neyse, bütün katilleri sorguladık. Tamam, hadi bakalım. Şimdi sırada katili bu sefer yakalamaya gireceğiz. Ve bunun için Rüstem komiseri çağıracağız. Tamam, Rüstem komiseri orada. Dur bir şuna bir söyleyeyim. Rüstem komiserim. Rüstem komiserim. Rüstem komiserim. Öf, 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 öf. Ne oldu ya? Ne oldu? Rüstem komiserim, hadi gelin. Katil kimmiş şimdi kamera kayıtlarından bakacağız. Tamam, hadi bakalım. Neyse. Melon, senin evde kamera kayıtlar var mı? Var var. Hadi gelin bakalım. Tamam. Neyse. Neyse, hadi bakalım, gelin gelin. Benim eve bir bakalım. Evet. Gelin beyler, gelin, silahlarınızı bırakın. Tamam. Allah, ateş ettim yanlışlıkla. Oğlum şimdi insanlar korkutacak. İnsan şu anda sabahın körü oldu. İnsanları uyandıracaksın. Neyse neyse, hadi bakalım. Melon'un evinden kamera kayıtlarına bakalım. Gelin hadi gelin. Oğlum kamera kayıtları şuradaki televizyon mu? Yok yok, o kamera kayıtları değil. Kamera kayıtları başka. Ha tamam. Pumkın salak mısın? Tabii ki o kamera kayıtları. Başka nereden bakacağız? Neyse neyse, ben de geleceğim. Şöyle. Allah, yaprağım düştü. Neyse. Hadi bakalım. Ben de geldim. Şöyle. Şöyle bakalım. Hadi bakalım. Melon, kamera kayıtlarını aç. Tamam, şöyle çık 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 çık. Evet. Gel bakalım buraya kadın efendi. Ay hoş, sen de kimsin ya? Kadınları silah çekmeye utanmıyor musun? Ulan. Aa! Ha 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 ha. Olamaz. Katil oldum. Katil oldum. Kaç. Kaç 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 kaç. Katil oldum. Katil oldum. Aa. Aa.
Oh, seni gidi sapık Hüsnü seni. Oo, sapık Hüsnü'ymüş. E zaten belliydi. Köydeki herkes ondan şüpheleniyordu. Vay şerefsiz. Bir de 10 yıl önce askere gittim diyor. Ha, demek ki sapık Hüsnü'ymüş. Ben şimdi onu tutuklamaya gidiyorum. Tutukla Rüstem komiserim, tutuklayın. Allah oğlum, in lan kafamdan. Pardon pardon. <laughs> Neyse, hadi bakalım. Şöyle. Hadi bakalım. Silahımı al. Ah, sapık Hüsnü orada. Gel bakalım buraya sapık Hüsnü. Eyvah, Rüstem komiser geliyor. Kaldır elleri, kaldır kaldır. Aa Rüstem komiserim, ben ne yaptım? Çabuk kaldır elleri, çabuk. Tamam. Ha, kaldır bakalım elleri. Kaldır kaldır. Şimdi seni hapse tıkacağız. Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Katili sonunda bulduk. Katil sapık Hüsnü'ymüş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.